Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Keyifli, mutlu, güzel enerjilerde olmanızı diliyorum. Bu akşam sizler için deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim ve aşk hayatına kim geliyor? Kısmetin kim, neler olabilir? Burada tabii en kısa vadede olabilir, biraz zamanı da olabilir ama önemli olan burada senin aşk hayatına gelecek olan kişi, kısmetin olan kişi, buna bakacağız. İki tane destem var. Desteleri göstereyim önce. Light Seers destem. Üzerine gümüş rengi bir çikolata paketi koydum. Ve ışık tarotu destem, üzerine altın rengi bir çikolata paketi koydum. Ruhunuz hangisine çekiliyorsa onu seçin arkadaşlarım. Bilgilendirmemi de yapayım. Böyle bilgilendirme yapıyorum ya ilk girişte biri yorumlara şey yazmış. Ay bu ne böyle T R T spikeri gibi konuşuyor diye. Arkadaşlar yani e, ufak tefek böyle bilgilendirmeler yaparken de işin içine duygu katamayacağız tabii, kusura bakmayın. Burada konsantre oluyoruz, işte bakımı gerçekleştiriyoruz. O esnada bazı duygular tabii ki yükseliyor, açığa çıkıyor. Ama burada otomatize bir şekilde tabii ki kendimizle ilgili bilgiler verirken biraz daha e, haber spikeri gibi konuşuyor olmamız normal değil mi? Evet, bilgilendirmemi yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Yorumlara da sabitliyorum. Oradan arkadaşlar mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğeni yapan sevgili dostlarıma teşekkür ediyorum. Teşekkür butonunu kullanarak destekte de tabii ki dilerseniz bulunabilirsiniz. Puanlamayı da unutmazsanız sevinirim. Hype özelliğinden puanlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki, hadi reklamlara geçtik. İki destemden birincisi gümüş rengi çikolata paketiyle başlıyorum. Aşk hayatına kim geliyor? Kolektifin hayrına ve şifasına en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Birinci deste, aşk hayatına kim geliyor?
Haydi bakalım. Alacağım kartlar bu kadar. Birinci deste. En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Işık olsun, şifa olsun şimdiden. Aşk hayatına kim geliyor? Kılıç onlusu, kupa ikilisi, değnek üçlüsü, değnek beşlisi, hmm, gizemli durumlar, Twin Flames, ikiz alev, kraliçe, savaşçı, uh, deniz yıldızı, boşluk hissi. Şimdi çok güzel geldi enerjiler. Aşk hayatınıza kim geliyor? Burada hem kupa ikilisi hem Twin Flame kartı, ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alev bağlantısı içerisinde olduğun veya olacağın bir kişiyi senin için ifade ediyor. Aşk hayatına kim geliyor, kısmeti kim dediğimde burada ruhsal bağlantının güçlü olduğu birisi olduğunu bilmelisin. Bununla beraber arkadaşlar burada biraz ben ex-partner enerjileri alıyorum. Yani e, bu tabii ki kolektif bakım bunlar. İki desteğe ayırmış bile olsak burada enerjiler tabii ki bölünecektir. Bir sürü insan izliyor burada. Herkesin hikayesine göre farklı olacaktır. O yüzden burada öncelikle şunu söyleyeyim. Ex-partner kokusu çok fazla geldi. Bitmiş olan, hatta biraz böyle e, iki taraftan birinin canını acıtır bir şekilde bitmiş olan bir ilişki, e, bir ikiz alev bağlantısı, hatta biraz tartışmalarla, kavgalarla veya sıkıntılı durumlarla bitmiş bir ilişkinin tekrar e, belki de ikinci bir şansla hayatınıza girmesi söz konusu olabilir. Neden? Çünkü diyorum ya, aranızdaki ruhsal bağlantı çok güçlü.
Ee, üzücü bir şekilde bitmiş bile olsa sanki ya siz burada çok böyle bir savaş kazanmak istediniz. Yani zafer kazan, savaş kazanmak değil tabii, zafer kazanmak. Yani ben bu savaşı kazanmak istiyorum. Onunla evet çok kötü bitti ama ben bir şans daha yakalamak istiyorum. Ee, ya da kişinin e, gizemlerini çözmek istiyorum. Aramızdaki durumu anlamak istiyorum. Benim değerimi anlasın istiyorum dediğiniz bir kişi varsa burada ex partnerinizle tekrar bir şans yakalamaktan bir kere bahsedebilirim. Şimdi e, burada bir gözlem durumu da var. Kişi sizi böyle bir stalkluyor olabilir. Ya da görebileceği bir yer yoksa arkadaşlar bir yerlerden görmeye çalışıyor da olabilir. Bu kişi e, duygusal olarak bir boşluk içerisinde hayatınıza girecek olan kişi. Bakın burada bir ayrılık teması yine var. Burada da var, kılıç onlusunda da. Aranızda bir sessizlik, bir uzaklık, bir mesafe de olabilir. Yani çok keskin ve sıkıntılı bir bitiş değilse bile problemler yaşadığınız, kavga ettiğiniz bir partnerin e, yine hani hayatınıza dönmesi, barışmak, barış içerisinde tekrar bu kişiyi hayatınıza çekmek, davet etmek gibi bir enerji olabilir diyor. Kişinin özelliklerinden biraz bahsedelim. Ee, arkadaşlar bu kişi lider ruhlu, biraz kavgacı bir tip. Yani her şeyi kendi yönetmek isteyen, e, ben otorite olayım, işte e, biraz böyle gösterişli, yani etrafından dikkat çeken birisi ve çevresinden dikkat çektiği için de belki özgüveni çok yüksek olabilir. Her şeyi ben yöneteyim, ben idare edeyim noktasında. Bu yüzden de tartışma yaşamış olabilirsiniz. Yani güçleriniz çatışmış olabilir. İkiniz de hani baskın karakterlerseniz bu anlamda güçler çatışmış olabilir. Ancak güçlü birisi, yani güçlü, e, tuttuğunu koparan, evet biraz ego problemleri var ama e, gücünü kullandığı zaman da savaşlardan başarılı çıkan, yani burada pasif bir karakter yok. Mesela örnek veriyorum, işte bir eril enerji için beni dinliyorsan, hayatıma bir eril girsin diyorsan bu kişi eril enerjisi yüksek birisi. Yaparım diyor, yapabilirim diyor. Yalnız biraz işte <laughs> hani böyle e, derler ya çirkefleşmek diye. Bazen böyle mücadelelerinde çirkefleşebiliyor. Olumsuz yön, yönü de bu. Evet çok dominant bir karakter, böyle lider ruhlu bir karakter ama kişinin biraz ego problemleri var arkadaşlar.
Seni gözlemliyor, seni merak ediyor, seninle bir şans yakalamak veya ikinci bir şans yakalamak istiyor. Biraz böyle gizliden saklıdan stalk durumu olabilir. Yani seni gözlemlerken dediğim gibi görebileceği bir alan yoksa gizli gizli hakkında bilgi almaya çalışıyor olabilir. İşte bütün bu anlattıklarım yüzünden arkadaşlar bir ex partner veya aranızın biraz böyle limoni olduğu bir kişi olabilir diyorum. Yani sıfırdan böyle hayranlık duyan birisi gibi gelmedi. Yeni bir enerji, böyle sıfır, hiç tanımadığım biri değil bu. Bir şeyler var sanki, bir yaşanmışlık ya da en azından arkadaşlar bir tanışıklık var gibi görünüyor. Burada karakteristik özelliklere değinmek istedim. Kişinin fiziksel yapısı da güçlü olabilir. Çok enerjik, çok hareketli birisi olarak görünüyor. Ee, çok kaslı olmak zorunda değil mesela. Ee, ya da işte dişil enerji ise yine bu insan böyle çok endamlı olmak zorunda değil ama güçlü, yani fiziksel olarak fit biri ol-, olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi görüntüsü dikkat çekiyor. Bir karizması, bir aurası, bir albenisi var kişinin. Bu insan bir boşluk ya-, yaşayarak, işte şu an bir boşluk duygusunda ve o boşluk duygusuyla size adım atacak. Çok kontrolcü, benim dediğim olsun. <laughs> İşte ego problemi var dediğim gibi ama özellikle ne dedim hatırlıyor musunuz? Hani benim yokluğumu, boşluğumu hissetsin, benim değerimi anlasın diyenleriniz varsa böyle bir ex partner durumu olabilir arkadaşlar. Tekrar hayatınıza girecek olan. Peki nasıl geliyor? Bir kere geldiği zaman bir anlaşma, uzlaşma zaten sağlayacaksınız kişiyle. Ee, ufaktan böyle bir ağız dalaşına girerek, yani hani depikleşe depikleşe anlaşmak <laughs> derler ya. Sanki aradaki kırgınlıklar, küskünlükler, işte yaşanan problemler ya da işte fikir ayrılıkları, enerji çatışmaları biraz böyle tartışarak e, hallolacak gibi görünüyor. Pek çok böyle birbirinizin önüne seçenek sunabilirsiniz. Beyin fırtınası, şunu mu yapsak, bunu mu yapsak? Ya da işte yaşananları belki de tartışacak olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum zamansal olarak.
Arkadaşlar burada biraz böyle iki üç aylık vadeler görüyorum. Onu söyleyeyim. Yani yaz, yaz sonuna doğru olabilir. Ee, herkesin tabii ki ne dedik? Kolektif bir bakım değişecektir. Kiminiz için iki ay içerisinde, kiminiz için de sanki üç ay, yani Eylül'ü de bulabilir. Ama burada daha çok böyle dediğim gibi iki ay, Ağustos, bu zaman dilimi içerisinde sanki bu kişi hayatınıza girecek ya da tekrar bir barış sağlanacak gibi görünüyor. Evet, dediğim gibi tartışa tartışa anlaşmanın bir yolunu bulacağım bir kişi. Güçlü ruhsal bağlantı içerisindesiniz. Söylediğim zaman dilimlerine ve kişisel özelliklere dikkat edebilirsiniz. Burada en önemlisi zaten anlattığım hikaye. Hikayeye göre kişinin kim olduğunu bence çıkar, çıkarmanız, yani bu çıkarımda bulunmanız daha kolay olacak. Peki arkadaşlar, şifa olsun. Birinci deste. Aşk hayatına kim geliyor noktasında böyle birisi geliyor. Şimdi bir tane melek mesajı da alalım. İkinci desteğe geçelim. Güzelliğe bakar mısınız? Yeni hayat arkadaşı dedi. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın diyor. Arkadaşlar bakın, hayatınıza yeni bir hayat arkadaşı olarak gelecek bu kişi. Şimdi burada ne dedim? Yeni birisi olarak al-, algılamadım. E, sıfır bir potansiyel değil. Bakın bu insan, tekrar söylüyorum, tanıdığınız. Ancak biraz enerjilerinizin çatışıyor olduğu, bir kısmınız için hatta ex partner, yani küslük, ayrılık yaşadığınız. Ancak işte belirttiğim özelliklerde olan birisi, sizi gözlemleyen birisi. Fakat diyor ki bu sizin yeni hayat arkadaşınız olacak. İlahi sistem bu kişiyi size hayat arkadaşı olarak gönderiyor. Ya mükemmel geldi ya arkadaşlarım. Aldık, kabul ettik, şifa olsun. İnşallah siz de beğendiyseniz birinci desteğe abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Şifalı olsun. Haydi bakalım ikinci desteğe geçelim. Birinci desteği okuduk okuduk. En sonunda gelen kartın güzelliğine bakar mısınız? Demek ki bu insan sizin ikiz aleviniz olmakla beraber hayat arkadaşınız da olacak. Hadi inşallah olacak, olacak, olacak. İkinci deste. Gel bakalım.
Şunu şuradan alalım. Altın rengi çikolata paketi. Tıkandım yalnız, sonlarına doğru birinci destenin bir su içeyim. İkinci deste. Aşk hayatına kim geliyor? İkinci deste. Yine bir ayarlama yapalım. Azıcık seni itekleyelim. Hı. Ya şunları alalım önce. Evet. Arkadaşlar bu kadar almıştım değil mi ben? Aa, bir dakika, kafam karıştı. Şuraya bir bakayım. Eksik almayayım da. Timon, timon, timon. Aha, melek mesajıyla. Tamam, böyle. Evet, ikinci deste. En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Işık olsun, şifa olsun sizlere. Hadi bakalım. Tılsım üçlüsü. Adalet. Güneş. Çok güzel. Hmm, Kupa Prensi. Potansiyel.
Balans. Zevk düşkünü. Don Juan. <laughs> Aşk hayatına kim geliyor? Don Juan. Eyvah eyvah, dikkat edin. Kelebek ruhu. Savaşçı geldi şimdi. Arkadaşlar ikinci deste aşk hayatınıza kim geliyor? Burada bir kere potansiyel kartıyla beraber ikinci destede yeni tanışacağınız kişiler olabilir. Ee, ya da henüz işte ilişkiye dönmemiş, flört aşamasında olduğunuz birileri de olabilir. Burada çok fazla ikinci destede ex partner enerjisi almadım. Yani e, sadece şu tema var. Mevcut olan dengeler, yani ilişki yaşayıp böyle ayrıldığınız birinden ziyade e, ilahi sistemin tecelli edeceği bir durumdan bahsediyor. Yani biriyle ilgili çok büyük sıkıntılar yaşadıysanız bunun üzerine yaşayacağınız güzel bir ilişki olabilir. <clears throat> Dediğim gibi ayrıldığınız, kesin böyle bitişler yaşadım, ayrılıklar yaşadım dediğiniz ex partnerler burada yok. Ancak şunu belirtmem lazım. Burada tekrar söylüyorum. Ex partner değil ama mevcutta mesela flört ettiğiniz, işte bir tanışıklığınızın olduğu ilişki boyutuna dönmemiş olan ilişki türlerini de kapsayabiliriz. Bunlar değişip dönüşerek hayatınıza dahil olacak kişiler. Nasıl birisi? <laughs> Dışı seni, içi beni yakar tarzdan birisi. Arkadaşlar çok etkileyici bir kişi bir kere hayatınıza giriyor. Yani burada baştan çıkarılacağınız söyleniyor. Zaten Kupa Prensi çok flörtöz, çok etkileyici, güzel sözlerle, duygusal adımlarla gelir. E, kişinin yaşı sizden küçük olabilir ya da e, duygusu olarak biraz böyle ele avuca sığmayan, heyecanlı bir karakter olabilir. Arkadaşlar romantik birisi, etkileyici birisi ama bazen işte e, hani bu romantizmini biraz kullanabiliyor. Yani karşı tarafı etkileyeyim, hatta işte hani düşürmek derler ya, biraz böyle ağıma düşüreyim diye kullanabilen de bir yapısı var. Bu konularda onun e, gölge yönleri olarak kalıyor. Yemeği içmeyi seviyor, cinselliği seviyor, işte zevklerine biraz düşkün olan birisi. Güzelliğe çok düşkün olan birisi, yani güzellik veya yakışıklılık, mesela dış görünüşe çok fazla önem veriyor. Güzel olan her şeyi, zevkli, keyifli olan her şeyi seviyor bu kişi.
Bir değişim yalnız yaşanacak. Tekrar belirteyim. Yani bu kişiyle aranızdaki mevcut durum öncesinde bir anlaşma, uzlaşma sağlayamadıysanız, birbirinize örnek veriyorum mesela açılamadıysanız, netleşmediyse konular, burada bir netleşme sağlanacak ve size gelecek. Potansiyel bir durumun değişip dönüşmesi ya da yeni tanışacağınız birinin hayatınıza dahil olmasından bahsediyoruz. Çok eğlenceli, çok renkli bir karakter. Yani bu insanla eğlenirsiniz <laughs> arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki evlenmez miyiz? Bilmiyorum. Yani olabilir. Bir insan eğlenceli diye, işte flörtöz diye evlenilmez anlamına da gelmiyor tabii ki. Burada e, şu anki kişisel özelliklerinden bahsediyoruz. Kesinlikle bir balans, bakın bir denge e, yakalayacaksınız bu kişiyle. Bir kısmı için ne hissettim biliyor musunuz? Bu insan sizdeki eksiği, boşluğu tamamlayacak da olabilir. Öyle bir denge getirecek de olabilir. Yani mesela e, örnek veriyorum, siz böyle daha stabil hayat yaşayan biriyseniz, biraz daha hayat rutininiz e, böyle hareketten uzaksa ya da siz bu insan kadar böyle hayat zevklerine düşkün değilseniz, e, bu insan hayatınıza girip size bir enerji, bir renk katacak, sizi de değiştirip dönüştürecek olabilir. Biraz böyle çekiniyor. Yani güce gelmeye çalışıyor. Sizinle ilgili bir cesaret göstermeye çalışıyor şu an. Aşktan korkan birisi. Yani evet, bir Don Juan aslında karşı tarafı çok etkiliyor. Ama kendisi aşık olmaktan korkan da bir yapısı var. Bu kişide arkadaşlar ilk destedeki gibi bir gözlem enerjisi var. Bilgi edinmek, sizi tanımak istiyor ya da yeni tanıştığınız biri olursa çok fazla sizinle ilgili bilgi edinmeye çalışacak. E, mücadele vermeye hazır bir karakter. Tanıyorsa sizi, tanışacağınız bir kişi ise de yine dediğim gibi sizinle ilgili mücadeleleri olacaktır bu kişinin. Yani hayatınıza zaten dahil olacak, aşk hayatınıza gelecek olan kişiden bahsediyoruz. Peki şimdi niteliklerini saydık. Yapısal özelliklerine bakalım. Arkadaşlar kendisi çok güzel veya yakışıklı olmayabilir bakın bu insanın ama güzellikleri seviyor. Bunu net olarak söyleyeyim. Kendisi çekici, etkileyici birisi, aurası güçlü olan birisi.
Sevdiği e, ve ona cazip gelen şeyler için gücünü topladığında harekete geçiyor. Biraz bu insanın e, değişip dönüşmesi lazım. Duygusal olgunluğu çok yüksek olmayabilir. Farkındalığı, frekansı biraz yükselmesi gerekiyor olabilir. Şöyle bir zamanlara baktığımızda arkadaşlar yaz ayları e, yine e, sizin için yüksek bir potansiyel olarak geliyor. Bu kişinin hayatınıza girmesi veya ilerleme kaydetmeniz için. Bununla beraber terazi yeni ayı yani Eylül-Ekim döneminden bahsedebiliriz. Burada Kasım ayını da vermiş. Yani yaz ve sonbahar dönemi yine de çok hani beklemeyeceksiniz. Bunu söyleyeyim. Bir kısmınız için daha yakın zamanlar hatta olabilir. Bir kısmınız için böyle bir aylık bir süreç içerisinde de olabilir. Zaten yaz aylarından bahsettik. Ama böyle olmayanlar için yine sonbahar geldi. Hani kışa kalan bir durum yok. Şöyle bir bakalım başka neler söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar ilk destede de farkındaysanız burçlardan bahsetmedim. Bahsettiğim zaman çünkü takılıp kalıyorsunuz. Ben burada enerjisel aslında mesela örnek veriyorum toprak diyorum, toprak enerjisi diye bahsediyorum. Siz toprak burçlara takılıp kalıyorsunuz. O yüzden anlatmıyorum. Kişilerin özellikleri, enerjisi, onları ön plana çıkarmak istiyorum. Ee, yoksa dediğim gibi kolektif bakım bu sefer ya işte böyle birisi vardı ama o toprak grubu değil, acaba o değil mi gibi kişinin zihni takılıp kalıyor. Halbuki toprak grubu enerjisi dediğimiz zaman belki kişinin Venüs'ü sadece toprak. Anlatabildim mi? O yüzden bahsetmek istemiyorum. Peki haydi ikinci deste aşk hayatına kim geliyor noktasında özellikler bunlar. Bu kişi sanatla ilgileniyor olabilir, güzel dans ediyor olabilir, müzik yapıyor olabilir. Bu özellikleri de ekleyelim. İkinci deste melek mesajı ne diyor? Bırak ve teslim ol. Ay, ne kadar güzel melek mesajları geldi bugün. Bırak ve teslim ol. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç.
Bu Don Juan'a biraz teslim olacaksın ya da olman <laughs> gerekiyor olabilir sevgili dostum. Arkadaşlar aldık, kabul ettik. Şifa olsun. İkinci deste beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Tekrar e, belirteyim, eğer siz de destekte bulunmak isterseniz teşekkür butonunu kullanabilirsiniz. Videoyu hype özelliğinden puanlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ben de. Öpüyorum sizleri, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.